Uzat bardağını ha.
Sabri ne kirli çıkısın, ne ara doldurdun o meyve suyunu?
Bizim için komutanım. Ben zaten hiçbir zaman kendim içmem bilirsiniz. Hep beraber.
Bak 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 laflara bak. Geçen yıl Somali'deki operasyonda neden içmedin peki Sabri Efendi?
Sus Cengiz sus.
Yapmayın komutanım.
Ben bir şey mi kaçırdım?
Sen izindeydin Devrem.
Anlatsanıza komutanım.
Görevin 6. günü pusudayız. Sözde adamlar gelecek, buluşma gerçekleşecek. Ama gör milim kıpırdamıyoruz. Hava nasıl sıcak anlatamam sana. Neyse bizim kumanyalar 3. günü bitti tabii. Geri kalan 3 gün hepimiz aç kaldık. Ne ekmek var ne su. Bu Sabri Efendi de bize dayadı tuzlu serumu. Millet damardan alır, biz lıkır lıkır içtik serumu. Kendisi de içmiyor tabii. Bize diyor ki için komutanım diyor, için diyor, bir şey olmaz diyor. Ne yapalım biz de buna güvendik içtik.
Komutanım zararı yok ki. Alt tarafı tuzlu çözelti. İçinde ilaç yoktu.
Bak hala savunuyorsun, sinirlendirme beni.
Komutanım anlatsanıza ne oldu sonra?
Ne olacak? Operasyon iptal. Mideleri bozduk. Tim resmen dağıldı.
Herkes ormanın bir köşesine gitti, sıyırdı pantolonları.
Komutanım susuzluktan ölsek daha mı iyiydi?
Yaşadık da ne oldu be Sabri? Ha? Ben hayatımda bu kadar rezil bir operasyon geçirmedim. Ya görsen var ya hiç boşluk yok. Biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Sonra hepsi gidiyor, kimse gelmiyor. Tim resmen dağıldı.
Sonrasını anla, sonrasını.
Neyse operasyon bitti. Adamlar gelmedi. Biz dönüş yolundayız. Bir de ne fark edelim? Meğer 400 metre yakınımızda muz tarlası varmış. Bir dalarsın tarlaya, bir o ağaçtan bir o ağaca, bir o daldan bir o daldan. Maymun gibi nasıl sıçrıyoruz anlatamam sana. Bizim İsmail Başçavuş'u göreceğim. Atıyor böyle çantasına, bunlar doğal doğal diyor, götürün diyor. Güzel muzdu ama.
Komutanım. E'si şu, sonraki 3 günde hepimiz kabız olduk.
Sessiz, sessiz gelin, sessiz gelin.
Yani anlayacağınız şu. Sabri size bir şey veriyorsa önce kendi üstüne denettirin. Sonra ters dönersiniz benden söylemesi.
Vallahi çatışma esnasında yaralanınca kimse öyle demiyor ama. Sabricim, kardeşim, sen var ya adamın dibisin. Sen ne güzel adamsın.
Tamam oğlum, sakin ol. Ben sabrımı yedirtmem. O olmasa öteki tarafa boylamıştık.
Vallahi komutanım, sen de olmasan kıymetimizi bilen yok.
Allah Allah.
Duydun değil mi?
Ya. Devrem.
Söyle Cengiz. Ne geliyor yine?
Ne oldu? Ne dedim sana? Bizim beyaz melek gerçekten melek çıktı, gördün mü?
Gördüm. Bir de şuradan bak. Ben en azından şüphelendim. Bir şeyler döndüğünü anladım.
Bravo. Hakkını teslim edeceğim. Sensin. Bu kız yaralıymış. Ne yapıyor ormanda tek başına şimdi? Havada buz gibi. Çıkamaz bu cendereden, ben söyleyeyim.
Çıkar ya da çıkmaz. Biz buradan nasıl çıkacağız onu düşünelim. Mustafa hazır mısın?
Hazır komutanım. Hiç merak etmeyin. En ince ayrıntısına kadar hesapladım.